Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bol enerjilerinizi gönderin bakalım bir. Hmm, video çekmedik herhalde, bayağı oldu. Biraz bende konum değişikliği oldu, yer değişikliği oldu. Ee, İstanbul'a tatile, ziyarete geldik. Ailem İstanbul'da benim. Ben kendim Denizli'de ikametgah ediyorum. Şimdi şöyle bir durum e, söz konusu. Ee, bugün biraz soru cevap olarak gidelim dedim. Aklımızdaki soruları cevaplayalım veya işte e, kişiyle alakalı sorular soralım. Bakalım bize nasıl enerjilerde, nasıl durumda, nasıl e, tepkiler verecek, bizi nasıl karşılayacak. En azından bu tarz enerjilerin içerisine girelim dedim. E, niyetimi bana abone olan, beni takip eden, destek olan arkadaşlarımın niyeti için açıyorum. Lütfen en azından takip etmeyi, e, abone olmayı, etkileşim sağlamayı lütfen unutmayalım. Nasılsınız bu arada? Nasıl geçiyor hayat? Var mı bir sıkıntınız? Ee, biz de işte yazın artık bunaltıcı sıcaklarına tamamen denk geldik. Biraz zorlansak da e, bu akış böyle devam etmek bir süre daha zorunda. Bireysel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaradan bireysel danışmanlık talep edebilirsiniz. Hadi bakalım, bugün iki destemle açılım yapmak istiyorum. Niyetlerinizi veriyorum. Hadi bakalım başlayalım. Niyetimi beni takip eden ve takip edecek olan arkadaşlarımın niyetini alıyorum. En güzel rehberliğe diyelim. Aklımızdaki kişilerin en güzel bilinçaltına girmeye niyet edelim. Ee, bizi en güzel akışta, en güzel cevaplarla bizi karşılasın, bize net cevaplar versin e, diyerekten niyet alalım. E, lütfen bu enerjiye dahil olmak için sen de takip edip abone olmayı veya etkileşimde bulunmayı unutma. Hadi bakalım, gözlerinizi kapatın. Gözünü, yüzünü, gözünü, en güzel anınızı gözünüzün önüne getirin. İsmini tekrarlayın ve bu niyete dahil olmaya niyet ederek başlayalım. Önce ilk sorduğum soru, nasılsın? Bir bakalım nasılmış? Aklımızdaki kişi bize bu konuyla alakalı ne tür cevaplar verecekmiş? Bakalım nasılmış?
Burada ailevi konularıyla alakalı bir takım konular içerisine girmiş olabilir kişi. Burada ailevi konularıyla alakalı bir takım düelloların içine girmiş olabilir. Bakalım yan destemizden de seçelim. Burada diyor ki nasılsın dediğim zaman bir şeylerin diyor farkındalığına ulaşmaya çalıştım. Yani bir şeyleri belki hayatımda daha çok fark etmeye başladım. Belki bir şeyleri çok daha netlik kazanmaya başladı hayatımda. Yani tam olarak aslında kendim için, belki ailem için, özellikle aileden bahsedebiliriz. Ailemle alakalı konularda kendimden ödün verdiğimin çok fazla farkına vardım. Ee, bu ödün vermek biraz kendi şahsıma, kendi niyetime, kendi durumuma suçluluk duygusu hissetmeme sebep oldu. Bu suçluluk duygusunu en derinlerinde hissetmeye başladım. Çünkü fark ettim ki başkaları için yaşamışım. Fark ettim ki başkalarının, özellikle burada aileden bahsediyoruz. Ailemin dinamiti için yaşamışım. Onlar için bir şeyleri yoluna sokmaya çalışmışım. Ee, hep istemediğim şeylerden dolayı, istemediğim kişilere bu konulardan dolayı ödünler vermişim. Ve ben bunun artık duygularımdan arınıp, o duygusal psikolojiden arınıp, suçluluk duygusu o kadar çok zihnimi kemiriyor ki diyor bu günlerde. Artık daha keskin, daha katı, daha ketum enerjilerde olmak istiyorum. Bu enerjilerin en azından bana iyi gelebileceğini düşünüyorum. Bu enerjilerin aslında bana başka bir bakış açısı geliştirebileceğini düşündüğüm aşamalardayım. Geçmişte yaşamak istemiyorum ve ben bunu fark ettim. Bundan dolayı aslında bir takım suçluluk psikolojisi içerisine girdim. Kendimi, kendimi özellikle işime gücüme, kendimi geliştirmeye, e, en azından bir vizyon sahibi olmaya adamak istiyorum. Bu zamanlarda nasılsın diye sorduğun zaman genel olarak çalışıyorum. Artık net bir bakış açısı, keskin bir bakış açısına sahip olmak istiyorum. Kendimden ödün verdiğim her konuda bunları tolere etmek istiyorum. Bu ödün verdiğim konularla alakalı artık bu durumlarla alakalı başa çıkmak istiyorum.
Çünkü kendimi, zihnimi, bu geçmişte kaldığım durumları iyileştirmek istiyorum. Bunun için de en uygun zamanın, en uygun sürecin kendimi çalışmak, kendimi işime vermek, en azından başkalarına adamak yerine kendi hayatım için çaba vermem gerektiğinin farkına vardığım enerjilerdeyim dedi. Yani gayet net açıkladığı ne halde olduğunu. Ee, eminim ki siz de çok tatmin olmuşsunuzdur. Çok net bir vurgu verdi. Ve çoğunuzda e, hava grubu elementi çok yüksek olabilir. İkizler, terazi, kova çok yüksek olabilir. Bir yudum su içelim. Evet, peki. Bana karşı olan hislerini mi soralım arkadaşlar? Evet. Bana karşı olan güncel hislerin neler diyelim. Bana karşı olan güncel hislerin neler? Bana karşı olan güncel hislerin neler dedik. Bakalım güncel hislerinde. Burada sana karşı güncel hislerine baktığım zaman kişi diyor ki bir kere değerlisin. Önce bundan başlayalım. Değerlisin ama kendi kendine de yetebilen birisin. Yani bu esnada kendi ayaklarının üzerinde durabileceğini düşünüyorum. Evet, belki seninle ilk macera yaşamak istedik. Belki ilk kendimiz bir heyecan yaşamak istedik. Ama sen bu maceraya girmeyecek kadar, sen anlık bir macera yaşamayacak kadar net görüşü olan, kendinden emin olan, özellikle ne istediğinden emin olan, neyi nasıl yönetmek istediğinden emin olan bir karaktersin. Aslında ben olduğumuz duruma çok geleneksel yaklaştım. Çok geleneksel yaklaşım bakış açılarında bulundum ve bunun oldukça farkındayım. Aslında kendi karmaşıklığımdan, kendi kafamın içinde olan senaryolardan veya ilişkimize olan bakış açımdan inan ki ben de yoruldum, ben de tükendim. Aramıza giren bu soğukluk, aramıza giren bu durum bana çok acı veriyor. Ne kadar geleneksel baksam da, ne kadar yeniliklere kapalı olsam da, ee, ne kadar Kurallar dahilinde bir şeyleri yürütmeye çalışsam da aramıza giren bu enerjinin, aramıza giren bu soğukluğun çok net farkındayım ve e, bu durum bana acı veriyor ve ben bu durumla alakalı acı çekiyorum. Sana karşı şu an güncel hisleri budur dedi. Ve arkadaşlar çoğunuzun arasında geçen sene, e, yani geçen senenin onuncu ayı, özellikle on hafta içerisinde daha acılı, daha acı çektiğiniz, belki net bitiş olduğu görünüyor burada. Ama bu araya giren soğukluktan dolayı, araya giren durumdan dolayı gerçek anlamda acı çeken, ruhunu daraltan, dibi gören bir enerji var diyebilirim. Peki şöyle bir soru da soralım. En son seni nasıl düşündü diyelim. Bir kere aklınızdaki kişi çok ketum enerjilerde, çok ketum enerjilerde, e, memnun olmadığı enerjilerde, neyi, neyi nasıl yapacağını bilemediği enerjilerde. Çok kaygı çalıştırmış. İnanılmaz derecede çok kaygı çalıştırmış. Diyor ki burada, yani bir şeyleri iyileştirmeye çalışsam da, bir şeyleri iyileştirmek istesem de korku, endişe, duygu, düşüncelerimden dolayı bunları yapamıyorum. Çok ciddi anlamda korku çalıştırıyorum. Çok ciddi anlamda takıntılı olduğum bir takım durumlar var. Ee, bir şeylerin açığa çıkması, belki duygularımın açığa çıkması, belki duygularımın e, ortaya çıkmasından dolayı e, kendimi iyi hissetmiyorum. Yani korkularımla yüzleşmek, belki korku alanımın dışına çıkmamak, belki işte bu korkularla neyi nasıl baş edeceğimi bilememek. Bu tarz enerjilerden dolayı bir kere korkumla yüzleşemiyorum. Önce kendimi iyileştirmem gerekiyor ama iyileştiremiyorum ve ben bunun farkındayım. Seni en son nasıl düşündüm? Aranızda gerçekten yıldırım etkisi verecek, bir anda gelişen, bir anda sizi şok eden, bir anda üzücü bir olay, bir anda bitiş. Yani diyor ki sen benim aklıma geldiğin zaman bir anda benim feleğim şaşıyor. Bir anda diyor dibi görüyorum. Kendimi güvende alanda tutmaya çalışıyorum. Kendimi güvende alanda hissetmeye çalışıyorum. Ama gel gör ki kaybetmekten de korkuyorum seni. Ee, kend, seni kaybetmekten korkuyorum. Ama ben duygularımı göstermekte, duygularımı vermekte cimri bir adamım. Ve ben bunun oldukça farkındayım. Ee, bu esnada neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Evet, memnun olmadığım enerjiler içerisindeyim. Memnun hissetmediğim enerjiler içerisindeyim. Olduğum yerde mutlu değilim. Ama savaşmak da Veya savaşmak seninle alakalı veya seninle alakalı bir mücadele vermek. Yani burada şöyle bir iki yol var arkadaşlar. Ya seninle tartışmaya girmek, münakaşaya girmek, seninle e, yaptığı diyalogların iyiye gitmemesi veya devamlı soğuk savaş, tehlikeli bir konuşma tarzı, belki devamlı ilişkide cereyan eden tartışmalı durumlar. Bunlardan dolayı kendini kapatan, bu enerjilerden memnun olmadığı için ketum enerjilere giren birisi var ya da yaşadığımız olaylardan dolayı ben bu mücadeleye giremiyorum, seninle alakalı bir savaş veremiyorum, kendimi kapatıyorum ve memnun değilim. Yani kimin uğruna neyi nasıl savaşacağımı bilemediğim enerjilerdeyim diyor. Şimdi burası kolektif açılım olduğu için her açıdan yorumlamak zorundayım. Bireysel açılım olmadığı için, kişiye özel olmadığı için net bir atış yapamıyoruz. Burada bizi dinleyen e, bir, bir sürü kişi var ve herkesin hikayesi farklı. Herkesin hikayesi farklı bakış açıları var. Sen sadece sana uyanı alabilirsin ve ben burada iki senaryoyu da, iki ayrı olayı da, iki ayrı durumu da e, aktarmak mecburiyetindeyim. Yani burada her türlü ya senin için mücadele etmekten, yıkılmaktan korkan, kendini kapatan birisi var. Ya da aranızdaki büyük tartışmalar, artık devamlı bir savaş alanı gibi, aşkı savaş alanı gibi yaşamanızdan dolayı kendini kapatan, e, anlaşılması zor olan, aynı dili konuşmadığınızı düşünen ve bu enerjiden memnun olmayan bir enerji var diyebilirim. Şimdi engelli olanlar için soralım bir de. Yo, bir de kalbi soralım önce. Bakalım sana karşı kalben duyguları neler? Diyor ki burada, seninle tamamlanmak çok isterdim. El ele bir şeyleri tamamlamak çok isterdim. Aynı çatı altına girmek çok isterdim. Ee, kalbim tamamıyla seninle mutlu olmaktan yana. Kalbim tamamen seninle mutlu olmayı isteyen. Kalbim tamamen seninle aynı dinamiti yaşamak isteyen, mutlu olmak isteyen enerjiler içerisinde.
Ee, kendimi seninle bütünleştirmek, kendimi seninle bütün etmek, var etmek çok isterdim. Evet, belki konfor alanımın dışına çıkamıyorum. Belki o gayreti gösterip elimi taşın altına net atamıyorum. Belki o gayreti senin istediğin gibi gösteremiyorum ama istediğim konumda değilim. Benim maddi olarak, manevi olarak fark etmiyor ama çok daha fazla maddi olarak e, maddiyatına güvenmediğini ve senin yanında kendini özgüvensiz hissettiğini, özgüvensiz enerjilerde olduğunu söyleyen birisi var burada. Yani diyor ki ben diyor bolluk içerisinde olup seninle bütünleşmek, seninle bir dünya kurmak çok isterdim. Ama olduğum yerde değilim. İstediğim hayali yaşayamıyorum. İstediğim hayatı yaşamıyorum. Bu içimdeki özgüven eksikliği, bu içimdeki isteksizlik, bu içimdeki özgüvenle alakalı olan problemler beni çok fazla daraltıyor ve neyi nasıl yapacağımı bilmediğim enerjilerdeyim. Ama seninle gerçekten mutlu olmak çok isterdim. Güvenilir, sağlam, somut bir ilişki yaşamak çok isterdim. Ama gel gör ki ben özgüveni olmayan, kendini özgüven konusunda eksik hisseden, özgüven konusunda eksik duygularda olan birisiyim ve ben bu bütünlüğü kendi içer- içerimde e, sağlayamıyorum dediği enerjilerde gelmiş. Şimdi son iki soru sormak istiyorum. Önce bir engelli olanlar için sormak istiyorum. Engelleri kaldıracak mısın diye soralım. Bakalım engeller konusunda ne düşünen ve kaldıracak mı diye sorduğumuzda bize ne tür cevap veren birisi var. Diyor ki senin diyor koşulların var. Direkt dedi sen çok güçlüsün. Senin koşulların var dedi. Gerçek anlamda kendini bilen, çok net sınırlar çizen, net sınırlarını belli eden, neyi istediğini, neyi istemediğini net bir şekilde söyleyen bir enerjiye sahipsin sen dedi. Evet, engelleri kaldırmak istiyor muyum? Evet, engelleri kaldırmak istiyorum ama senin koşullarını düşündüğüm, senin nasıl tepki vereceğini düşündüğüm bir aşamadayım. Seninle mutlu olmak istediğim, seninle bir başarıya ulaşmak istediğim, seni kesinlikle yaşamak istediğim, en azından senin o bütünlüğünü, varlığını, birliğini yaşamak istediğim bir durumdayım.
Engellerin tamamıyla kalkması için birazcık zamana ihtiyaç var. Net bir zaman, e, burada uzun bir vadeden ziyade biraz daha zamana ihtiyaç var olarak verdi. Ama engeller kalkar mı? Kalkar. Hatta tekrar soralım. Engeli kaldıracak mısın derken direkt kendini atan kartı göstereyim size arkadaşlar. Kendini atan kartımı ben size gösteriyorum. Siz kendiniz görün. Aranızdaki engeller kalkar mı? Kalkar. Sadece birazcık zamana ihtiyaç var. Burada koşulları, şartları, durumları düşünen, koşulları nasıl iyi edip nasıl harcayabileceğini düşünen, neyi nasıl yapabileceğini düşünen bir enerji var. Ama genel olarak seninle mutlu olmak isteyen, sana hayranlık duyan, seni gerçekten çok beğenen bir kişi var burada diyebilirim. Peki bir de iletişim soralım. Bakalım iletişim olarak bize kişi nasıl cevap verecek? Engelleriniz kalkar, merak etmeyin.
Yenge. Bu olmuyor, olmuyor.
İletişime geçer mi kişi dediğim zaman diyor ki şu an bir şeyleri şartlandırıyorum kendimce dedi. Yani belki can yakıyoruz, belki farkındayım, verdiğimiz savaşın kazananı da yok, kaybedeni de yok. Bunun çok fazla farkındayım. Seninle e, iletişime geçmek çok fazla istiyorum ama ben bunu senden saklıyorum. Seninle iletişime geçmek çok fazla istiyorum ama sana bunu söyleyebileceğim enerjilerde değilim. Bir şeyleri gizli saklı oynuyorum şu an. Birazcık kadere bıraktım, birazcık akışa bıraktım. Biraz olağan dışı akıştayım. Ama iletişime geçer miyim diye sorduğun zaman evet, bakın iletişim de var arkadaşlar. İletişime kesinlikle geçerim. Çünkü sana karşı tutkum var. Seninle bir şeyleri yüzleştirmek, bir şeyleri açığa çıkarmak, en azından duygular konusunda açık oynamak istediğim, en azından net bir enerji kazanmak istediğim enerjideyim diyor. Ben engellerin kalkabileceğini de görüyorum. İletişim olabileceğini de görüyorum. Ee, canınızı sıkmayın lütfen, enerjilerimize, e, kolektifimize dahil olabilirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar lütfen. Bireysel danışmanlık almak için sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaralı e, hat üzerinden WhatsApp'tan randevu talep edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.